Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Beklediğimiz tahminler gerçekleşti. Buradaki trende hedef vermiştik sabahki videomuzda. Henüz o zamanlar yaklaşık olarak 47.000 civarlarındaydık. Buradaki trende bir yürüyüş ve kendimizi trendin üstüne atacağımızdan ve buradaki MACD'de gelen kesişimden bahsetmiştim. Tabii ki bu güzel bir olay oldu. Trendin üstüne tekrardan taşımamız kendimizi yükseliş senaryosunun önümüzdeki zamanlarda da devam edeceğini gösteriyor bizlere. Şimdi sizlerle birkaç tane altcoin paylaşacağım. Güzel yükseleceğini düşündüm. Biliyorum bu seriyi çok seviyorsunuz. Gerçekten bu seride kanal olarak çok güzel karlar edindik. Ondan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Tekrardan eğitim programımız açıldı arkadaşlar. Sıfırdan teknik analiz, yatırım psikolojisi ve ileri düzey altcoin research'ı hakkında araştırmalar yapacağınız bir eğitim programı. Burada Coin Akademi Instagram sayfasından kartlar kısmına bırakacağım, açıklama kısmını da bana ulaşabilirsiniz. Yerlerimiz sınırlı. Yalnızca birkaç kişilik yerimiz kaldı. Bu yüzden elinizi çabuk tutun. Bana ulaşın, eğitim programımız başlayacaktır. Eğitim yaptığımız üyelerle özel bir WhatsApp grubumuzda olacak. Bunları da bu konuda bilgilendireyim dedim size. Şimdi buradan hemen AVAX'tan başlayalım. Evet, bizim gerçekten güzel karlar ettiğimiz, tam 26 seviyelerinden yakaladığımız ve 2x attığımız coinlerden bir tanesi AVAX. Videonun başında 2x yapabilecek coin diye paylaşmıştım AVAX'ı. Gerçekten amacına ulaştı. Şimdi bir tık geri çekildi arkadaşlar. Geri çekildikten sonra 46.89 seviyesini kırarak ve buradaki MACD kesişimini de yaklaştırarak bizlere yeni bir fırsat verdiğini düşünüyorum AVAX'ın. Aynı zamanda arkadaşlar geçen seferki yükselişte henüz ATH yapamamıştı. Burada çok güzel bir çanak tamamladı. Bu sefer kuvvetli bir şekilde gelip burada dirençlerini kırıp arkadaşlar all time high seviyesi yapacağını düşünüyorum aslında. Bakarsanız AVAX'ın gerçekten çok fazla alıcısı var. Çok fazla tepki görüyor. Yani hemen biraz düştüğü zaman tekrardan tepki yiyor yukarı doğru. Bu yüzden AVAX'ı evet biraz yükselmiş, evet birazcık tepede, fakat riskli bir işlem, ufak tefek karlar edinebilmek açısından düşünülebilir bence. AVAX bu konuda gerçekten şu anda elimdeki nadir coinlerden bir tanesi. Hala daha ben tutmaya devam ediyorum. Şimdi ikinci coin'imiz arkadaşlar Alice. Alice de çok güzel bir şekilde çanağını kırdı tekrardan. Burada sizlere hatırlarsanız yakaladım ben. Burada Alice'ten bahsetmiştim. Bu kısımda bir çanak fincan kulp tamamlayacağını ve bundan sonra bunun kırılımıyla birlikte sert bir şekilde yukarı atacağını kendini söylemiştim. Burada sert bir şekilde gerçekten attı kendini yukarı. Bir tık geri çekildi. Destek lokasyonlarına desteğini aldı arkadaşlar gibi gözüküyor. Şurada güzel bir destek lokasyonu var. Şuraya tıklayalım hemen. Burada güzel bir destek lokasyonu var. Hedefine henüz ulaşmamış coinlerden bir tanesi arkadaşlar Alice. Fincan hedefine ulaştı. Şimdi sırada kulp hedefi var. Kulp hedefinin de Hedefi 28.55 seviyeleri gözüküyor. Aslında bakarsanız açıldığı fiyatlara nazaran, yani 58'lerden açılmış, açıldığı fiyatlara nazaran şu anki seviyesi çok düşük. Oyun sektöründe gerçekten güzel bir proje. Bu sebepten ötürü yine ile önümüzdeki günlerde değerleneceğini düşünüyorum. Bitcoin'deki bu güzel hareket harika oldu gerçekten. Hemen kısaca dominans endeksine değinmem lazım. Bildiğiniz gibi burada yatayda bağlamış bir dominansımız var. 44.08 kritik seviyelerine yaklaştık tekrardan. Ve bu seviyenin kırılımıyla birlikte arkadaşlar aşağı yönlü gerçekten çok güzel yükselişler göreceğiz. Dominansın aşağı yürüyeceğini de söylemiştik sabahki videoda. Çünkü burada kesişimler ve sinyaller yakalamıştık. Tamamen çok güzel bir şekilde nokta atışı hedefler geldi sabahki hedefler. Eğer sabahki videoları izlemiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak zilleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Ben yine de kartlar kısmına sabahki videoyu da bırakacağım. Bitcoin ve Bitcoin haberleri üzerine detaylı olarak incelediğim videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi Total 2 Market Cap'imizde tekrardan böyle sert bir şekilde yukarı kendini atacağını, bunu da söylemiştim arkadaşlar. Henüz trendimizin kırılmadığını ve yükseliş yönünde aslına bakarsanız Bitcoin'in devam ettiğini söylemiştim sizlere. Bu da güzel bir veri elimizde. Gideceği lokasyon 1.19 seviyelerinde bir direnci var. Bu direncin kırılımıyla birlikte pek çok altcoin'de yeni ATH'lar göreceğiz. Bunu da dikkatinizden çıkarmayın. Şimdi benden istediğiniz birkaç tane altcoin'e bakmak istiyorum. DOT istediniz arkadaşlar. Pek çok kişi yazmış DOT. Şimdi DOT'ta çanağı tamamladık. Çanağı kırdık. Buradan tekrardan yukarı yönlü. Aslına bakarsanız DOT şu anda çok güzel bir lokasyonda diye düşünüyorum. Hem kendini trendin üstüne atmış hem de buradaki çanağı tamamlamış ve çanağı yukarı yönlü kırmış. Burada vermiş olduğumuz hedef hala geçerli. Hedef 40 seviyesi arkadaşlar. Yaklaşık olarak 28'lere kadar yükseldiği için burada bir direnç seviyesi oluşturdu. Bu direnç seviyesinde yukarı yönlü kırılımıyla daha da sert atacaktır kendini. DOT'ta senaryolar çok olumlu gözüküyor. Şimdi BTT'de istediğiniz çok fazla. BTT'ye de bakalım hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar BTT'de durumlar birazcık kötü. Neden kötü? Burada OBO vardı. OBO'nun kırılımı BTT, OBO'nun olması BTT'yi çok zorluyordu hatırlarsanız. Bu sebepten ötürü birazcık geri kalmış durumda. Kendini trendin yukarısına taşıma potansiyeli var. 44.06 civarlarından yukarı yönlü gelecek bir kırılım tekrardan BTT'yi toparlayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında bir tık yatay gidebilir. Destek dirençler arasında gezinebilir. Çok sert hareketler şu anlık beklemiyorum. Fakat dediğim gibi kritik seviye 44.06, bunu kırarak şuradaki trendin üstüne tekrar kendini taşırsa o zaman güzel işler görürüz. Fakat evet, kırılan bir trend tabii ki bir dirence dönüşecektir burada. Burada direnç yiyip geri dönmesi de potansiyeli yüksek. O yüzden trend kırılımını beklemek bence verilmiş en mantıklı karar. Bu kanalda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Öncelikle onun uyarısını tekrardan yapayım. Arkadaşlar yorumlar kısmına tekrardan istediğiniz coinleri bırakın. Orada hem pek çok kişinin istediği hem de hiç kişinin istemediği coinleri topluyorum. Nadir, dengeli bir Sepet tutuyoruz. Bu sepetle de inceliyorum bunları. Bunun dışında Avax ve Alice'den güzel bir şekilde bahsettik. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Eğitim programına katılmak istiyorsanız Instagram adresimizden resmi olmasına dikkat edin. Kesinlikle açıklamalar kısmından tıklayın ya da kartlar kısmında tıklayın. Kendiniz aratmayın çünkü fake'ler var maalesef. Bunlara bulaşmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.